Kars bir önceki dönem AK Parti Milletvekili Seyahattin Beyribey'in kayınpederi ve aynı zamanda Türkiye Belediyeler Birliği Koordinatörü Doktor Ahmet Recep Tekcan'ın dayısı Muhittin Beyribey, Ankara Yeni Mahalle'de ikamet ettiği evinde hayatını kaybetti. Merhum Beyribey için düzenlenen cenaze törenine ailesinin yanı sıra bir önceki dönem Kars Milletvekili Doktor Selahattin Beyribey, Türkiye Belediyeler Birliği Koordinatörü Doktor Ahmet Recep Tekcan, Keçiören Belediye Başkanı Turgut Altınok, İYİ Parti Ankara İl Başkanı Yetkin Öztürk, Kars Ardahan Iğdır Dernekler Federasyonu Genel Başkanı Doktor Erdoğan Yıldırım, İYİ Parti Genel Merkez Disiplin Kurulu Başkan Yardımcısı Ahmet Erenoğlu, İstanbul Milletvekili Şamil Ayrım, Çorum Eski Milletvekili Sami Uslu, Sağlık Bakanlığı Eski Bakan Yardımcısı Agah Kafkas, Kars Arpaçay Belediye Başkanı Erçetin Altay, Çevre Şehircilik Altyapı Bakanlığı Danışmanı Mehmet Özbey, Eski Milli Eğitim Müdürü Ahmet Özgür, TEDAŞ Eski Genel Müdürü Servet Üstün, Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkan Yardımcısı ve Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş'ın danışmanı Hakan Acıhan, T R T Ankara Radyosu Personel Şube Müdürü Gencay Gençoğlu, AK Parti Yeni Mahalle Belediye Meclis Üyesi Recep Yalçın, Kars Ardahan Iğdır Dernekler Federasyonu Yönetim Kurulu üyeleri Münir Aydın, Selami Sağlık, İş İnsanı İbrahim Dan Yıldız, AK Parti yirmi iki yirmi üçüncü dönem Kahramanmaraş Milletvekili Nevzat Pakdil, Ankara Kahveciler Esnaf Odası Başkanı İsa Güven'in yanı sıra sevenleri ve dostları katıldı.
Evet Sayın Vekilim, yurt dışındaydınız. Taziye için geldiniz. Öncelikle başınız sağ olsun. Efendim neler söyleyeceksiniz? Allah rahmet eylesin diyor.
Amin. Allah razı olsun. Hayat böyle. Herkes gelecek ve bir gün gidecek. Topraktan geldik, toprağa gideceğiz. Bu bütün canlılar için geçerli, bizim için değil. E tabi burada Allah sıralı ölümler nasip etsin diyorum. Yani sıralı ölüm nedir? İşte yaşı gelen en büyüklerden en küçüklere, herkes için diyorum. Bu duam herkesedir.
Evet Ahmet abi, Doktor Ahmet Recep Tekcan. Öncelikle efendim başınız sağ olsun.
Ee, Allah razı olsun.
Bu bu acı gününüzde bizlere neler söyleyeceksiniz?
Çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Muhittin Bey benim hem annemin hem babamın amcası oğluydu tabii. Çok sevdiğimiz bir aile büyüğümüzdü. Sülalenin büyüğüydü. Böyle zamansız kaybettik. Gerçi e, seksen beş yaşındaydı. Ama bir hastalığı falan da yoktu. Demek ki vadesi gelmiş. Yapacak bir şey yok. Ee, çok değerli, insanları seven, insancıl birisiydi.
Ankara İl Müftüsü Doktor Hasan Çınar'ın ikindi namazı sonrası kıldırdığı cenaze namazının ardından merhum Muhittin Beyribey'in naaşı Karşıyaka Mezarlığı'nda dualar eşliğinde ebediyete uğurlandı.